Merhaba arkadaşlar, birçok bilim kurulu üyesinden önemli açıklamalar geldi. Gerek okullarıyla alakalı, gerek ise yasaklarıyla alakalı ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Okulların iptal kararı olabilir açıklaması geldi. Ve biliyorsunuz ki bilim kurulu üyeleri her gün yeni açıklama yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar son günlerde ülkemize çok ciddi bir şekilde vaka sayısı artışları görünüyor ki bilim kurulu üyeleri bunların çoğunun delta varyantı olduğunun altını çiziyor. Yani delta varyantı şu anda ülkemizde çok baskın bir halde ve bilim kurulu üyeleri eğer ki aşılanmazsak, yani şu son bir ay içerisinde aşılanmazsak Eylül ayında tekrar kısıtlamalı, yasaklı günlere geri döneceğiz dediler. Yani bu da ne anlama geliyor ki eğer ki bu bir ay içerisinde aşılanmazsak arkadaşlar, ikinci doz aşıları olmazsak bilim kurulu üyeleri Eylül ayında tekrar eski günlerimize, yani kısıtlamaları, okulların kapandığı, okulların kapalı olacağı ve hatta yeni yasakların gelebileceği bir ay veya bir Eylül yılı olarak geçirebiliriz açıklamasında bulundu bilim kurulu üyeleri ve bu şekilde de okulların kapatılma ihtimalinin olabileceğinin altını çizdiler. Çünkü son günlerde çok ciddi şekilde vaka sayısı artışları var. Sadece ülkemizde değil, dış ülkelerde de var. İngiltere'de 50 bini geçik vaka var. Günlük 50 bin vaka çıkıyor. Bunların çoğu delta varyantı ve ülkemize her gün milyonlarca da turist geliyor arkadaşlar. Ve bu turistler ile beraber ülkemize ciddi şekilde vaka sayısı artışları yaşanacaktır. Tabii ki Kurban Bayramı sonrası çok önemli. Kurban Bayramı sonrası vaka sayısı da çok ciddi bir şekilde artması düşünülüyor aslında bazı uzmanlar açısından. Ve okulların da tabii bu şekilde kapanması söz konusu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.